Dostlar selamlar saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden sizler için haberler sunmaya devam ediyoruz. 11 Aralık Pazartesi endeks bugün %2.30'un üzerine bir gelir kaybına uğradı. Maalesef satış baskısı olan hisseler vardı arkadaşlar. Şimdi sizlere 6 hisseye tedbir geldi haberiyle karşınızdayım sizlerin. Evet, Borsa İstanbul volatilite bazlı tedbir sistemlerini uygulamaya devam ediyor ve 6 hisseye tedbir geldi arkadaşlar. 4 hisseye kredi işlem yasağı geldi. Bir ay boyunca yarından başlamak üzere 11 Ocak seans sonuna kadar 4 hisseye kredi işlem tedbiri geldi. Bunlar Arcar, Egepo, Marşar ve Yaprak. Marshall daha yeni bitirmişti tedbirlerini, tekrar tedbir gelmiş. Evet, bu 4 hisseye arkadaşlar kredi işlem tedbiri geldi. Yani açığa satış ve kredi işlem. Olmayan paranız ile hisse alıp satamayacaksınız. Bu yüzden bu 4 hissede hacimsel olarak bir küçülme olacaktır. Buna dikkat edin lütfen. 2 hisseye de brüt takas tedbiri geldi arkadaşlar. İkinci bir tedbir sistemi, yani üçüncü kademe olarak kabul ediliyor ama açığa satış ve kredi işlem birinci kabul edilirse bu da ikinci tedbir sistemi olarak kabul edilebilir. Brüt takas tedbirinde de arkadaşlar gün içerisinde hisseyi alıp satamıyorsunuz. Evet, 11 Ocak 2024 seans sonuna kadar arkadaşlar B Söke, Batı Söke ve İhlas Madenciliğe paylarında 1. ayın 11 seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Bildiğiniz gibi brüt takas tedbiri uygulanan bu hisselerde devam eden tedbirler olan açığa satış ve kredi işlem tedbirleri de devam eder. Onlar da uzamış oluyorlar. Yani B Söke, Batı Söke ve İhlas Madenciliğin 3 tane tedbiri var üzerinde şu anda 1. ayın 11'i 2024 sonuna kadar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Bu tedbirlerin küçük yatırımcıyı koruyucu ama hacimsel olarak düşürme olduğu için de ufak adımlarla hisselerde düşme ya da yükselme olabileceğini tekrar hatırlatalım. Bize destek olmak istiyorsanız yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.